Merhabalar, merhaba güzel yurdumun üreten bireyleri. Ülkeler coğrafyası, geçmiş medeniyetleri, dünyaya açılan penceresi Bugan'la İş ve Sanat'tan huzurunuzun daim olduğu harika bir gününüz olsun. Güzel tatil günlerinin ardından tekrar birlikteyiz. Yaşadığımız günlerde şekillenen yeni dünya düzeninde kültür entegrasyonu ve yöntemlerinin öneminden fazlasıyla bahsediyoruz. Bütün bunların yanı sıra başlı başına ele alınması gereken öyle bir konu var ki sanırım hepiniz benimle aynı şeyi düşünüyorsunuz. Tabii ki küresel düşünce ve küresel düşüncenin kazanımları. Sınırların ortadan kalktığı, sadece kültür ve değerlerin olacağı, tek bir yaşam alanı veya eyalet şeklini alacak yeni dünya düzeninde küresel düşünebilme becerisi kazanmak hayati önem arz etmektedir. Kültür entegrasyonunda bahsettiğimiz tüm yöntemlerin temeli bu kavramla şekillenmektedir. Ülkemiz ve bireyleri olarak ürettiğimiz ister iş yatırım, ister kültür sanat alanında bir değer olsun. Bu değeri sadece kendi toplumumuz için değil, tüm dünya toplumlarına fayda sağlayacak şekilde tasarlayarak sınırlarımızın ötesinde mutlak bir yaşam ve toplumlar olduğunu aklımızdan çıkarmamalıyız. Ve yine biz yatağımızda rahat rahat uyuyor olsak da sınırlarımızın ötesinde birilerinin mutlak uyumadığını ve dünyanın hakimiyeti konusunda pek de iyi niyetli olmayan planlar içinde olduğunu unutmamalıyız. Sonuç olarak küreselleşmenin hız kesmeden devam edeceği yeni dünya düzeninde toplumlar için sosyal yaşantının en önemli belirleyicisi küresel düşünce becerisi olacaktır. Her zaman olduğu gibi bizlere her konuda ama her konuda sosyal medya linklerimizden ulaşabilirsiniz. Şimdilik sağlıcakla kalın, esen kalın.